Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bu videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Sadece Brawl Stars. Çünkü neden Brawl Stars <laughs> oynamayalım? Çok uzun zamandır oynadığı için bir görevle gelmedim. Sadece öylesine oynayacağız. Edgar'ı 1000 kupa yaptım. Şimdi Dynamike'la başlayalım. Allah, yanlışlıkla Poco seçtim. Uzun zamandır video gelmiyor. Biliyorum. Vallahi şimdi geldi. İlk defa uzun zaman sonra videomuz hayırlı uğurlu olsun. Vallahi Edgar 1000 kupa da iyi oldu ya. Artık heveslendim. Ama ben bu Jackie'yi bayıltırım burada. Oğlum bayıl lan. Bayıl. Enzo Fernandez. Bir geber. Yatırdım seni aşağı. Güzel. Dur şuradan hemen uçalım. Şuradan böyle. Tamam. Lan. Bak oğlum. Hı, tamam şimdi buradan uçabilirim bak. Hadi görüşürüz, çaldım ben bu yükü. Oha lan, ne ara 3 kişi kaldık. Tara. Hayır. Kaç kişiye saldırıyorum? Sal gitsin bombayı, sal. Lan kaç kişi? Uhu, öldürdüm ben seni. Sen yat aşağı. Yani. Utanmazsanız ben sizi utandırırım ama. Sıradaki o karakterimiz tabii ki de Shelly ya. Shelly ile oynayacağız. Vallahi Shelly'yi severiz. Shelly'yi çok severiz. Burada biri var. Shelly çok garip ya. Biraz garip sanki Shelly. Enzo. Yapma Fernandez. Yapma. Ne yapıyorsun sen? Ruh hastası. Squeaky. Ne Squeaky'sin sen? Sen bir ne Squeaky'sin artık.
Eyvallah reis. Nico BS. Oha! Tara'yı nasıl öldürebilmeyi başardınız? Beyefendi. Buraya gelir misiniz? Beyefendi. Beyefendi. Bak bu bana ulti harcamayacak ya. Ben bunun ultiyle kafasını keseceğim. Oğlum bu biraz pro çıktı sanki ya. Mina. Oo, ölüyordum. Ölümden kıl payı döndü. Oha. Ben bunu şimdi nasıl yeneceğim? Lan bak koruma açmış, utanmıyor. Bak sen utanmazsın. Sana artık utanmaz diyeceğim. Lakabın utanmaz senin artık. Ultiyi çok kötü kullandım. Ultiyi çok kötü kullandım. Bak ben seni gebertmesini iyi bilirim. Ama sen beni gebertebileceğini mi sanıyorsun? Sen biraz yanlış sanıyorsun da hadi neyse. Başlarım ben sana da. Seni gibi. Oh! Maşallah. 7200 vur. Kupa kastım vallahi ben. Ödülümü alırım bak. Edgar 1000 kupa. Ha dur, Edgar'ın bir şeyini yapacaktım ben. Bu ne? Aksesuar bu. Bir şey merak ediyorum da. Edgar'ın bazen canı bayağı oluyor. Nasıl oluyor onu anlamadım. Bunlar ne? Ben bunları daha yeni keşfettim. Yok. Bunu istemiyorum. Ben o çocuğu istiyorum ya. Ben bir sürü videodur onunlayım. Ya da boş verin yani çocuğu. Çok istediğim savaşçılarla oynayacağım bu videoda. Bu videonun başlığı kupa kasalım. Lily. Lily'yi de arkadaşım açtı bana sağ olsun. Arkadaşımı çok seviyorum. Tuna bu arada çok gelişti ya. VS attığımız çocuk var ya, o çok gelişti. Ben bazen onun videolarına çıkıyorum. O YouTube bıraktı. Onu lütfen YouTube'u tekrar başlattırın. Onu çok seviyorum çünkü çok saygı duyduğum, sevdiğim bir arkadaşım. Minecraft falan oynuyoruz beraber. Survival serimiz var. Ben bunu elmas kılıç yaptım hatta. Oğlum! Oha!
Amacım bildiğiniz gibi şöhrete ulaşmak. Benim her zaman şöhrete ulaşmak. Birazdan Gigi kutusu açalım ya. Gigi kutusunu açmak istiyorum çünkü. Aga bu ne ya? Kim geldi? Kimsin sen Hank? Hank! Delilendirme beni Hank. Tamam. Teşekkürler. <laughs> Mal. Abi affedersin de mal demek istiyorum ben bu Hank'e. Birazdan kellesini keseceğim için o yükü bana sal. Özür dilerim Fenk abla. Aa! Canımı yakamazsın benim. Senin öyle bir hakkın yok. Değerlendirirseniz beni. Brawl Stars'ta. Lan otistik. Bak şu ultiyi bir tutturabilsem var ya. Hayır. Özür dilerim Bibi abla. Oh canıma değsin. Henzo. Hadi bir Gigi kutusu açalım artık ya. 4 biletim kaldı. Hayır ya. Sadece 2 kere kaybetme hakkım var. Ödül avında Edgar. Biraz garip bağırdım sanki. Sanki ya. Çok az garip bağırdım. Çok teşekkürler. E hadi ama. Bir zahmet. Et zahmet. Uy. İzlenme sayım çok düştü ya. Beni izleyin lütfen. Çünkü çok üzülüyorum. Pick me yellow mu? Oğlum ne diyorsun lan sen? Pick me. Düzgün konuş bizde. Biz bildiğin pick me'leri. <laughs> Ne diyorum ben ya? Yalnız çok güzel aldı. Bak kabul ediyorum. Hayatımda gördüğüm en iyi öldürme stili buydu. Saf gümüş Edgar'ımız hayırlı uğurlu olsun bu arada. Almadım <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Ya bak bu tik çok sıkıntı ya, yeter. Şu maçıma her maçıma tik gel. Özür dilerim. Bakın.
El selamun aleyküm ti. Allah. Aa! Ben malım. Ultiyi yanlış yere attığım için ben malım. Şaka yaptım. Ben mal değilim. Ben mal değilim. Sus işaretini alır ben senin var ya bir yerine. Ya ben biraz sinirli bir insan olduğum için. Yani yoksa ben öyle şey değilim ya. Sinirliyim ben biraz. Ay yok, sinirli değilim, pardon. O sus işaretini alır var ya, ben seni başka bir yerinden çıkartırım. Lan ya. Sen sanki çok kazanıyorsun yani. Doğru değil miyim? Sanki o çok kazanıyor. Da bize laf atıyor. Kimse kusura bakmasın. Klasik şarkı. Abi niye her maçıma Berry geliyor ya? Çok sinir oluyorum ben bu Berry'leri artık. Berry geber yani. Kendini ne sanıyorsan artık Berry. Aa! Ama Stu işte bir şey sanıyor. Stu bir şey zaten. Ama Berry kendini bir şey sanıyor. Enzo Fernandez bak döverim seni. Boom! Sugar boom. Bak tam zıplayacağım anda. Biraz şaşırdım sanki. Oğlum. Siz hayırdır kardeş? Siz öldüm. Bakın ben sezgiciyim. Burada öldüysem öldüm. Yuh biz ne ara 8 olduk lan? Hayır. <sighs> Hadi. Kaplansın. Aslansın. Aha. 7. Ya! İlla her şeyi bozan biri var ya bu dünyada. Sen oraya gelmekle çok büyük hata ettin dostum. Aa! Hayır! Hayır lütfen.
Ha. Koş al onları da. Sonra koş. Kaç. Tamam, biz kazandık zaten burada. Uuu. Dislike. Ben dislike'ı çok seviyorum. Ben dislike harbi çok seviyorum ya. Basmayı da. Şöyle basmayı çok seviyorum dislike'a. Savaş topunda yakarız. Deyip gidersen çok üzülürüm. Beni üzmeyin. Lütfen. Lütfen beni üzmeyin. Lütfen. Çok garip konuştum ya. Lütfen beni üzmeyin. Lütfen. Home. Bak o kadar savaş topu gel, delirtme beni. Lan home. Oh, tamam bari ya. Korkuttun beni be home. Yalnız Robo Mike falan geldiği için ben biraz sinirliyim doğrusu. Çok sinirliyim hatta. Lan bak 7500 nasıl oluyor ya bunların canı. Oğlum. Lütfen beni öldürmeyin lütfen. Bak seni öldürürüm çocuk. Aa! Pas verdim ya. Aa! Lanet olsun. Edgar'a bak sen Edgar'a. Utanmaz sen. Ne yapıyorsun sen Edgar? Hadi çek beni lütfen. Geri git ya. Allah Allah. Helal olsun. Home'ları çok severiz. Tamam. Ne oldu lan sana? Ne oldu? Oha. Emeze. Dayan, geliyorum dostum. Oğlum şimdi hiper şarjın var senin, değil mi? Şimdi mi hiper şarjınız var sizin? Helalsin oğlum. Home'ları çok severiz. Bakalım geri kutusundan ne çıkacak vallahi. 7. Hiçbir şey çıkmadı. Lanet. Bir bilet kaldı. Bitti vallahi.
E ne yapalım? Ben Edgar'la acaba benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Ay durun bir ya, ben bir şeye bakacaktım. Allah. Lan, ne yapayım ben? Kıllı Kerim'e bakıyoruz. Bunların canı neden fazla ya? Serap Arenası. Edgar. Allah, Edgar'ı çok severiz. Ben buna Edgar demeyi sevmiyorum. Edgar demeyi sevmiyorum işte, Edgar. Aa, Max. You can make me. Korkuyorum, korkuyorum, korkan sen. Allah. Çok mu garip ses çıkarttım ben? Şuradan ben bir seviye kasmak istiyorum. Güzel. Sigma and fishes. Ew. Mal. Ultiyi boşalttı yani. Çok gerizekalı değil mi? Oha. Oğlum az önce görsel şölendi. Yuh, ne ara 70 oldu. Allah helal. Helal olsun, helal olsun, helal, helal, helal. Çok helalsiniz. Nita anır mı Allah rızası için? Edgar sen nereye atlıyorsun bacım? No. Ne etti? Don't touch me Sky. Yap. Oğlum yalnız bu... Oğlum sen utanmıyor musun lan? Utanmaz ayı. Ya! Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim bu arada. Üzülmeyin. Ki sen kime şekil çikolata abim? Ah, Kaiju'yu yok edeceğim şimdi. Bana seviye patlaması yaratacak. Ya yapmam gereken işler.